Sevgili dostlar, herkese merhaba diyorum. İnşallah güzellikler sizi bulur, bizi bulur. Yaşadığımız dünyada birçok nimet bize sunulurken birçok nimetin hayatımızda sorumluluk getirdiğinin farkında olmadan yaşıyoruz elbette. Doğru bildiğimiz yanlışları zaman zaman konuşmaya çalışıyoruz. Hiçbir nimet ilelebet bizimle beraber olmayabilir. Nimete teşekkür ettikçe nimetin arttığını biliyoruz. Fakat şımarmadan, yoldan çıkmadan, insanların da gönlünü yaparak o nimetlerin devamını sağlayabiliriz. Tek bir kuru teşekkür yetmeyebilir. Allah'a şükredip kullara teşekkür etmezsek, kullara teşekkür edip Allah'a şükretmezsek yine aksaklık olur. Bunun olmaması için yaratılan, yaradan herkese ve her şeye teşekkür etmek bizim adımlarımızı sabit kadem kılar. Yani ayağımızı yere sağlam basmamızı sağlar. Bütün bu değerleri yapan, işleten insanların hayatlarında kazançlı olduklarını gördük. Gördüm, görüyorum, görmeye devam ediyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Ne yapıyordu bu adam bu kadar ilerliyor diyebilirsiniz. Kırmamak yerine, kırmak yerine, kırmamak yerine susmayı tercih eden ve kenara çekilen insanlar ve başkalarının yanlış hareketlerini gördüğü halde, bildiği halde ona cevap vermek yerine susmayı tercih edenler bir noktada doğru yapıyor olabilirler. Fakat dağ fareye küsmüş ya da fare dağa küsmüş, dağın haberi olmamız, olmamış tabiri var ya, oradan bakarsak insanoğlu aciz, naciz bir varlıktır. Hepimiz için geçerli bu. Bu yaşadığı alemin içerisinde herkese ve her şeye karşı sorumluluğunun farkında olmalıdır. İfade şeklimizden söylem şeklimize, duruşumuzdan eylemimize kadar her türlü herkes ve her şeye karşı sorumluluğumuz çok yüksektir. Buradan hareketle saatlerimize dikkat etmek kaydıyla gönül saatlerimize de Yine dikkat kesilerek insanların hayatımızdaki yerini bilmek, onların yerlerini korumak bizim açımızdan ne kadar önemliyse karşımızdaki insanların da hayata karşı sorumluluğun olduğu gibi karşıdaki insanın ruh halinden, karşıdaki insanın içinde bulunduğu ortamın sıkıntısından, ferahından, refahından, dışarıdan bakıldığında bir makam, belediye başkanlığı, milletvekillik makamı, muhtarlık makamı, başkanlık makamı, cumhurbaşkanlığı makamı forslu gelebilir, fosforlu gelebilir, süslü gelebilir, lüks gelebilir. Keşke diyebilirsiniz, diyebiliriz. Ama bir de o makamda oturan insanın acaba ruh dünyasını, hususi dünyasını merak edip hiç sordunuz mu, sorduk mu? İnanın çok zor. Dışarıdan gözüktüğü gibi değil hiçbir şey. Herhangi bir üniversitede okumak da yüksek puanla girilmiş ve sorumluluğu çok fazla olan bir üniversitenin imtihan soruları asla aynı gelmediğini söylemiştik. Türkiye'de bir lisan ile okutulan üniversitenin eğitim sistemi ile aynı ülkede iki dilde imtihanları Türkçenin yanı sıra farklı iki dilde dahi aynı anda akademik sınavların yapıldığı bir okulda okuyanın hali bir olabilir mi? Asla olamaz. Öyleyse, böylesi okullarda okuyan insanların algoritmasının, kavram sisteminin çok daha başka çalıştığının farkında olmak gerek. Bu zahmetleri çekenler dünyada rahmetini görür, ahirette de görür. Karşılığını iyi niyetle yapıyorsa, insanlık adına fayda sağlamak adına yapıyorsa inanın görür. Ama ben ne yapayım? Bana ne? Ben okulu bitireyim de başka bir şeye gerek yok duygularıyla bakarsak burada kaybederiz. Bunu, bunun bize bir faydası olmaz, ancak zararı olur. Aziz dostlar, duygu dünyamıza hakim olalım. Sevgi meşalemiz olsun. Affetmek şanımız olsun. Bazen durmak, düşünmek iyidir, güzeldir. Düşündürmek de güzeldir. Ama herkes, ben de dahil olmak üzere, haddini, hududunu, hukukunu iyi bilmeli. Bunun mekteplisi mektepsizi yok. Okuyanı da bilmeli, okumayanı da bilmeli. Alimi de bilmeli, cahili de bilmeli. Cahil de bilmediğini bilmeli.
Alim de bildiğinin farkında olmalı. Kimse kimseye üstün değil. Kıran da kırılan da ikisi de Allah'ın sevgili seçkin kulları. Kimseyi kırmadan, kimsenin kalbini alt üst etmeden bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bize. Ama yapamıyorsak, kırdığımızın dahi farkında değilsek ne bahtsızlıktır o. Ne hoş olmayan bir durumdur o. Allah bizi bu durumdan muhafaza buyursun. Bugünkü sohbette böyle geldi geçti. Hakların, hukukun tahakkuku gerçekleşmesi kadar bu dünyada önemli bir şey yoktur. Allah affettikten sonra kulun affetmesi arkadan gelir. O affetmese bile gönüller affetmiştir zaten. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.